Elhamdülillah. Allah bu günlerimizi aratmasın. Gelen günlerimiz geçmişten daha hayırlı, bereketli olsun. Allah her türlü afetten, beladan, musibetten bizi muhafaza eylesin.
Amin hocam.
Belalara, musibetlere karşı beşer olarak, bir mümin olarak yapmamız gerekenleri de yapmayı bizlere nasip eylesin.
Amin hocam.
Tedbir, tevekkül dengesi altında yürümeyi bir türlü öğrenemedik Müslümanlar olarak. Onun için inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği gibi tedbir ve tevekkülü hayatımıza hakim kılmak hepimize nasip olsun.
Eyvallah hocam.
Biz unutuyoruz da Miracım, Allah bazen sarsıyor bizi böyle kendimize getirmek için.
Evet, evet hocam. Evet.
Aslında her deprem insanın kendine gelmesinin de bir vesilesi. Mekanın mutlak manada sahibi var. Arzın da arşın da tek bir sahibi var. Hakim o, şahit o, yaratan o, yaşatan o, evet, yöneten o. Ve bu alanların hiçbirini de Cenab-ı Hak paylaşılmasına müsaade etmiyor. En ufak bir sapmanın adı şirk biliyorsunuz. Dolayısıyla Allah'tan bağımsız hiçbir şey yok. Unutuyoruz insan, insanoğlu çok çabuk unutuyor. Unutunca da bazen bazı işaretler gönderiyor Cenab-ı Hak. Onun için bu manada aslında depremler birer hadisat ayetidir. Eğer anlayabilirsek, okuyabilirsek, okumayı da biliyorsunuz işte e, bu derslerde biraz gelecek ona sıra. İkra bismi rabbikellezî halak. Yani yaratan Rabbinin adıyla oku. Sadece oku değil, yaratan Rabbinin adıyla oku. Eğer böyle okuyabilirsek her şey bir ayet. E, en önemli ayetlerden birisidir deprem. Şu anda bakın süreç devam ediyor. E, bir acziyet yaşıyoruz Gazze'deki meseleyle alakalı. Gazze'de bir ayet. O da bir ayet yani. Her an ayetleri Rabbimiz önümüze koyuyor. İnşallah onun istediği gibi okuruz da olan bitenden bir şekliyle ders çıkarmış oluruz. Ben hemen girdim ama depremle ilgili bir şey soracağım bilmiyorum. Bir e, sor o zaman.
Yani ben de tam olarak bunu soracaktım hocam.
Ha tamam.
Ee, söylediklerinizden bağımsız bir de neler hissettiniz hocam? Size de bunu sormak istiyorum ayrıca.
Ben de korktum <laughs> herkes gibi. Yani korkmamak mümkün mü? Yani nihayetinde bir de çok deprem yaşamış birisiyim ben.
Evet.
Yani gözümü ilk açtığımda on yaşlarında Erzurum Horasan depremini yaşadım seksen üçte.
Evet.
Evimiz böyle caminin hemen yanı başındaydı. Babam yok, biz hepimiz küçüğüz o zamanlar. Annem zavallı bizi korumak için ne çabalar ortaya koyuyor. O caminin minaresinin üzerimize doğru gelip daha sonra doğrulduğunu ve kendi üzerinde işte yıkıldığını görünce o depremle birlikte depremin dehşetini hep yaşamışızdır. Yani insan, insan yaşayınca daha da farklı bir biçimde korkuyor. Ondan sonra da hayatımızda birçok deprem oldu. Zaten İstanbul Düzce depremini en azından birçok kardeşimiz hatırlıyordur. Bir de altı Şubat daha dün kadar yeni. O deprem bölgelerini gören, orada bir sürü kardeşimizi işte kaybetmiş birisiyiz. Mesela bir sürü yakınlarımızdan, arkadaşlarımızdan Rahim-i Rahman'a yolcu ettiklerimiz oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Bütün bunları hepsini yaşarken insan ister istemez bir korkuyor. Ama ilk anda Miracım madem ne hissettin diye sordun, herhalde işte bir genç kardeşlerimizin şahitliği olsun diye sor, söyleyeceğim. Sonra da o konuda kendimi de biraz muhasebe ettim etmedim değil. Dedim ki ya Rabbi ya bir sürü iş yarım kalacak.
Bir sürü iş yarım kalacak. Yani bu kadar elimizde iş var. Bitirmeyi arzuluyoruz. Hedefimiz var, hedeflerimiz var. Sonra bunu dedikten sonra kendi kendime döndüm, dedim ki kim bitirmiş ki bu dünyada işleri? Kim, kimin işi tam bitmiş ki yani? Ama Allah inşallah bizlere merhamet etsin. Yani o merhametine her zamankinden daha fazla muhtacız. Deprem kuşağında yaşayan bir memleketimiz var. Yani her sene bir şekilde bir bölgemizde bu depremler olur ki en şu anda insanları korkutan biliyorsunuz İstanbul depremi. İnşallah o beklenen büyük deprem budur.
İnşallah.
Yani geçirdiğimizdir. Allah daha büyüğüyle bizi imtihan etmesin.
Amin.
Çünkü İstanbul'un imtihanı çok büyük. Çok büyük yani. yirmi milyon insanın yaşadığı bir şehirden bahsediyoruz. Bazen bazı yerlere gidip gelince ya buralarda bir deprem, bir yangın olsa buraya nasıl girer işte bir itfaiye ya da bir ambulans, yani o kadar zor bir yer. Ve Allah ıslah etsin yöneticileri, yani akıl fikir versin onlara. En öncelikli meseleleri bu olması gerekirken ve hiç gündemden düşmemesine rağmen halen depremle ilgili böyle işte ele avuca gelecek adımlar atılmıyor, tedbir yok, kentsel dönüşüm noktasında yapılanlar yapılmıyor. Nihayetinde biz beşer dairesinde elimizden geleni yapmakla mükellefiz. Yani bunları Allah'a havale ederek işin içinden çıkamayız yani. altı Şubat gibi bir depremi yaşayıp on bir ilde resmi rakamlara göre elli binin üzerinde insanı kurban vermiş bir memleketin çocukları olarak bizim en önemli meselemiz bu olması gerekirdi. Ama ne yazık ki işte bakın iki üç sene geçmiş olmasına rağmen aradan halen bu konuda somut adımların atılmadığını görüyoruz. Yeterli düzeyde işte insanların toplanacakları meydanlar yok. Deprem konusunda eğitimli değiliz. Nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Bu konuda ciddi zafiyetlerimiz var. Var da var yani. İşte bu konuyu konuşursak çok şey söyleriz ama Allah aklımızı başımıza getirsin. Yani inşallah bu bir işaret olsun. Bu işareti üzerimize iyi alalım da hep beraber fertten aileye, aileden topluma, toplumdan devlete yapmamız gereken çok ciddi meseleler var. Yani bu meseleleri yapmadan yarın öbür gün sadece meseleyi kadere mal ederek ne yapalım işte? Allah demiş doğru, Allah demiş Allah'ın yasası belli ama Allah sana akıl da vermiş. Diyor ki bu depreme karşı böyle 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 tedbirlerin olması gerekir. Deprem nihayetinde toprağın yasasıdır, yani toprağın kaderidir. O toprak o altındaki enerjiyi ortaya çıkaracak. Bugün olmasa yarın ama bir gün mutlaka o enerji çıkacak. O enerji çıktığında ve toprak sarsıldığında, yeryüzü o sarsıntıyı yaşadığında sen o toprağın üzerinde yaşayan insanlar olarak bazı şeylerin tedbirini almak zorundasın. Binalarını ona göre yapmak zorundasın. İşte yıpranan, eskiyen, yıkılan şeyleri onarmak zorundasın ve bu konuda bir bilinç uyandırmak zorundasın ki bir mümin olarak bu hadisat ayetine karşı doğru bir tavrın olmuş olsun. İnşallah Allah hepimize bu konuda yapabileceklerimizi bir an önce yaptırsın. Daha da fazla bize bu konuda büyük musibetler yaşatmasın inşallah.